Sizlere beraber kuzenimle atıyorum en sevdiğim en sevmediğim falan diye öyle şey yapacağız. Ezgi, şimdi en sevdiğin karakteri ortaya çıkart.
I'll wing it. Literally.
I'm so overpowered.
Evet. Görüyorsunuz, biraz şöyle çekeyim. Evet. Ezgüsü'nünki Emz. Benimki de Edgar. Şimdi en sevmediğin karakter. Arkadaşlar benim gizli bu arada. Bir dakika, sesini kısacağım. Benimki bu. Şaka yaptım. Şimdi benim en sevmediğim, en nefret ettiğim karakter oynamadığım. Şu an 10 seviye görmüşsünüz. Şu an ben ekranı çıkarttım. Eskiden çok oynardım ama şimdi pek oynamıyorum. Bok gibi yani.
Ben de eski şey bu 7 kademe ama en sevdiğim karakter ve ablam hep oynuyor bunu. 7 kademe olmuş onun.
Ezgüsü, en sevdiğin hiper şarj. En sevdiğin hiper şarj.
Hiper ya.
Arkadaşlar ben şöyle seviyelere geldiğimde benim Colt'ta var, Bull'da var, El Primo'da, Jackie'de, Frank'te, Bibi'de, Edgar, Mortis, Mico, Spike, Crow, Surge, Cordelius'ta var. Daha 11 seviye yapacağım bayağı karakter var, neyse. Yani benim en sevdiğim burada yani Frank var. Ama Mortis'in bir başka. Bakın arkadaşlar.
Tamam hadi.
Zaten burada eğitim alanına girdiğimde göreceksiniz. Arkadaşlar.
Eğitim alma be.
Arkadaşlar bakar mısınız ya? Muhteşem.
Nasıl ya? Oynuyorsun. Anne!
Arkadaşlar videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Ezgi Su.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, şimdi
Tamam.
ne yapsak? M M M M. Ne yapak şimdi?
Şey, en sevdiğimiz kostüm.
Doğru.
Ne?
Doğru. Ben önce katalogdan bakacağım. Şöyle bir Arkadaşlar, benim en sevdiğim kostüm. Yani bayağı zor seçmesi ama ben burada tek olarak yani Draco, sonra Gölge Mecha Leon, Hain Mecha Colt, Mecha Colt.
Ne?
Bayağı güzel kostüm. Bendeki olanlardan en sevdiğim bu. Bunlar yani. Neyse şimdi yani eski olsaydı mücadeleci Colt, kahraman Bibi, Yıldız Şeli.
Ne?
Eskileri söylüyordum da.
Ne dedi?
Şimdi en yüksek kupalı.
Karakter mi?
Evet.
Ha. Çiğdem.
Ne?
Ha tamam.
Hadi.
Ugh, does someone follow me?
He. Onun 538, benim 915. Yani güzel ya.
Benim 30 kademe lan.
Benim 49.
Ama sen benden öndesin. Çünkü ben daha bu yıl başladım yani. Bu yılın Ramazan ayında başladım ama çok kastım yani hesabı.
Arkadaşlar, hesap oluşturma tarihi 2019.
Yok. Benim öyle değil. Senin mi?
Evet.
Oha lan. Çokmuş.
Neyse. Şimdi en sevmediğimiz kostüm. <laughs>
Sevmediğimiz.
Benim en nefret ettiğim. <laughs> Abi bence benim en sevmediğim enderlerden biri. Bak mesela enderlerin neredeyse en güzelinden Ajan Mr. P. Arkadaşlar bence en kötüsü
You are so bad. Oh my god.
Bence Turbo Max. Hiçbir alakası yok. Yani tek rengini değiştirmişler. Mesela Shelly, Stu, Colt, Piper. Yani bilmiyorum. Neyse. Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Hep ben akıl ediyorum.
Şimdi ben akıl edemiyorum.
Neyse. Tamam bir tane. Hadi kostüm yarışması. Kostüm yarışması.
Tamam, bu ne?
Hadi hadi. Bütün kostümlerini göster.
Bütün kostümlerimi.
Evet.
Video alayım. Video.
Alma bence. Boşu boşuna. Ben şu an kayıttayım zaten. Hadi hadi.
Tamam. Bütün şeyleri mi göstereceğim?
Evet, Shelly'den başla.
Tamam. Şey, Enderlik'ten başlıyorum hemen. İlk bunun var, sonra bu, sonra bu, sonra bu, sonra da bu var. En güzeli bu bence. Sonra Nitam. Ablamın en sevdiği karakter Mini. Bu var, bu var, bu var, bir de bu var. Hemen Colt. Colt'ta bir şeyim yok yani. Bu var, bu var ve bu var yani. Hiç de güzel değil bence. Bunun da hiçbir şey yok. Sadece dur. Yanlış yere bastım. Dükkana bastım.
Hadi.
Dur. Heh. Sadece ya olmuyor.
Ezgi Su ben başlayayım.
Dur be.
Ben başlayacağım, dur.
Ben başla.
Bak Shelly'de. Lan. Lan. Heh. Shelly'de şunlar var. Bam bam. Nita'da dur seçeyim. Neden olmuyor? Heh. Nita'da bunlar var. Colt'ta bam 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 bam.
Şimdi ben göstereyim şimdi.
Her ay Bull'da bum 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 bum. Brock'ta ben rekor kırdım. Bam dur dur. Bam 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 bam.
El Primo'da o kadar kostümüm yok. Barley'de çok klasik. Lan. Neyse. Şunlar vardı. Poco'ya geçtiğimizde hiçbir şey yok. Rosa yok. Jessie'de eski var. Lan seçilmedi. Ezgi sende Jessie gözüküyor mu?
Gözüküyor.
He, Jessie'de bunlar var. Ama ben bunu seçiyorum. Dynamite'da bam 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 bam. Tik de yengeç. Tik var galiba. Ya. Heh, bunlar. 8 bitti. Tek bu var. Rico'da bam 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 bam. Ezgisi daha sıkılacaksın.
Geology rocks! I'm detecting seismic activity. I'll fix this situation.
Yok.
You are so Does someone here unfollow me? Hashtag I'm so gonna win everything.
Give me some sugar. I'm sugar and spice.
Repair, reuse, recycle. My tools ain't for fools. Let's get scrappy.
Arkadaşlar daha çok var ya.
Fascinating biosphere.
Arda bana bak.
Ya.
In the name of reluctant righteousness. Who needs divine intervention?
Ezgi sen beni izliyor mu?
I guess.
İzliyor.
Grom'da şunlar var. Bonnie'de bu var. Gale'da ne?
Ben gideyim. Dur.
Can't get away from me.
I'm shoulder to the holder.
İşte bu. Lola'da
Ready to shine.
People get a move on.
Nereye gitti lan bu?
Not.
Hiç ses çıkmıyor.
Stand back.
Arkadaşlar ben size göstereyim.
Smackdown in Candy Town.
Time for some real action.
I am the drama. Rocking the bougie bayou aesthetic.
The sound of salty tears brings sweetness to my
You have been bested. You have been bested.
Yani çok kostümüm yok ama idare eder. Yani çok mükemmel denecek.
Potential satisfaction guaranteed.
Faster than lightning.
Planting.
Time to seal the deal.
Arkadaşlar Louis'da yani Colonel Ruff o yani benim karakterimde olmayanlardan şey alacağım. Kostüm.
How do you like your eggs? I feast on fools.
Hush, little baby.
Harley brings melody.
Sanitation rocks the nation. I flame to please. Yeah! What's this? Yes, yes, yes!
Ben yanlışlıkla seçiyorum.
And the burning continues.
It's party time!
You got hurted. Oh,
Aye,
Feline good.
Arkadaşlar bu kadardı.